Merhaba sevgili aslan burçları, yükseleni aslan olan arkadaşlar, sizin için içtim, niyetlendim, falımı kapattım. Falıma başlamadan önce şunu demek istiyorum. Sizin için Şubat ayı biraz böyle zorluklarla geçecek arkadaşlar. Çünkü inanın 5. mi 6. mı ne kahve içişim ve bir türlü size bakamadım. Hep böyle bir aksilik çıktı. Biraz böyle bir zorlu süreç atlatacaksınız. Ona yoruyorum çünkü hep sizin niyetinize içmeye çalıştım ama bir türlü falı açıp da yorum yapamadım arkadaşlar. Neyse, falımıza odaklanalım. Bütün enerjimizi fala gönderelim. Dileklerimizi böyle yüksek sesle söyleyelim arkadaşlar. Ve ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Bakalım aslan burçları için, yükselen aslanın için arkadaşlar sizlere neler söyleyecek. Şöyle içini bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Bol para, bol para. Evet, zorluklar olacak. Bir şeyler böyle çabalayacaksınız ama inanın öyle güzel paralar elinize geçecek ki iki eliniz dolu dolu olacak arkadaşlar. Eğer ki böyle bir şey için atılım yapıyorsanız meyvelerini alıyorsunuz. Ama Şubat ayında dediğim gibi zorluklar, bu ay sonuna doğru elinize geçecek paralar da var. Sevgili dostlar. Ama dediğim gibi zorluklar, böyle sorumluluklar artacağı bir Şubat ayındasınız diyor telvelerimiz arkadaşlar. Bir konu hakkında böyle çok kafa yoruyorsunuz. Beyniniz sürekli bu konu hakkında böyle üretim yapıyor arkadaşlar. Bakın siz ve üstünde o sorun ya da o düşündüğünüz olay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir şeylerle böyle çabalıyorsunuz. Bakın bir şeylerin böyle ucundan tutmuşsunuz. Çekiyorsunuz kendinize. Dediğim gibi çok çaba sarf edeceğiniz bir ay bu ay. Çok çalışacağınız, çok verimli olacağınız bir aya geçmişsiniz. Bu yüzden de yoğunluğunuzun olacağını söylüyor arkadaşlar. Destekleriniz var. Arkanızda sizi destekleyen insanlara var ama siz başı çekiyorsunuz diyor telveler. Gideceğiniz yollar var arkadaşlar. Bakın gideceksiniz, görüşmeler var. Birileriyle böyle sürekli sohbet, muhabbet, bir konu hakkında aranıza almışsınız. Bakın konuyu. Konuşma olacak sevgili dostlar. Bakın her tarafta, her tarafta bir şeyleri taşıma, bir yerlere böyle bir şeylerin vermek, götürmek var. Dediğim gibi tekrarlıyorum sürekli böyle papağan gibi ama <laughs> sürekli böyle çalışacağınız, verimli olacağınız bir dönemdesiniz arkadaşlar.
Burada bakın elinizde bir şey var. Yani elinizde bir şey var ama bu bir böyle sanki birini engelleme, bir düşman engelleme gibi. Siz bu arada birileriyle de böyle birilerinin sorunlarıyla da ilgili uğraşacaksınız. Tehdit olarak düşüneceksiniz bu kişiyi. Yani böyle tutacaksınız boynundan, size gelmesini engelleyeceksiniz arkadaşlar. Sizi manevi olarak koruyan bazı şeyler de var. Bakın maneviyat üstünüze böyle bir kalkan gibi oluşmuş. O yüzden zaten bu karşındaki düşman ya da sizi çekemeyen haset kişi size dokunamıyor. Siz de bir güç almışsınız ve bu kişinin böyle sanki boynundan tutmuşsunuz, size gelmesini engelliyorsunuz. Baş ağrıları, baş uyuşmaları olabilir arkadaşlar. Şu anda sizi yani onu yaşıyorum. Bir an böyle başım uyuştu. Yani biraz da dinlenin, kendinize vakit ayırın. Yoğunluk iş her zaman olacaktır sevgili dostlar. O yüzden de sağlığımız daha da önemli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Birçok kişi görüşme, telefon konuşmaları, insanlarla diyalog, plan, proje. Siz bu seneyi beklemişsiniz. Bu senenin olmasını beklemişsiniz. Yani ne yapıyorsanız, ne için böyle çaba sarf ettiyseniz arkadaşlar artık meyvelerini toplama zamanı gelmiş. Bir rakamı var. Topluluk içine gideceksiniz arkadaşlar. Böyle topluluğun olduğu bir mekan gözüküyor. Kalpten sevinçler. Bakın kalpten sevinç. Hem de çok sevineceksiniz. İnanılmaz sevinçler yaşayacaksınız. İnanılmaz böyle sevineceğiniz olaylar olacak. Sevineceğiniz haberler alacaksınız. Duyumlar alacaksınız. Paraya çevrilecek olaylar olacak. Bir arkadaş bana soruyordu bu ay nasıl geçecek diye. Sevgili Aslan Burcu arkadaşım bak çok da güzel bir ay olacak ama dediğim gibi zorluklar, çaba senin için olacağını söylüyor. Yani sıkıntılar ya da surat asmalarınız aslında bu yüzden biraz böyle yoğunluğunuzdan kaynaklanıyor. Ama her şey çok güzel olacak. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Bir de tabağımıza bakalım arkadaşlar.
Hane aslında çok temiz bakın. Ama bir konuda biriyle böyle küs olacaksınız. Haneden biriyle bir tartışma, bir sırt dönme ya da aynı fikirde uyuşmamazlık olabilir arkadaşlar. Böyle elinizi çenenizin altına koyup düşüneceğiniz, nerede yanlış yapıyorum diye böyle kendinizi sorgulayacağınız bir an olacak sevgili dostlar. Ama şöyle de bir şey var. Gerçekten para sizde bu ay. Hatta bu sene sizde. C harfinde ya da N harfinde birinin bir yükünü yüklenmişsiniz sırtınıza. Bu sizi yormuş arkadaşlar. Sizi gerçekten yormuş. Bazen diyorsunuz ben niye karışıyorum, kendi hallesin, ama işte aile ve sizinle alakalı insanlar olduğu için fıtratınız gereği o kişinin sorumluluklarını üzerinize alıyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan gelecekler, hanenize uğrayacak kişiler var. Uzun boylu biri bere takıyor arkadaşlar. İsminde S harfi var. 5 gün içerisinde hanenize gelecek arkadaşlar. Birileri size böyle akıl vermek, tavsiyede bulunmak adına konuşma yapacak sevgili dostlar. Diyor telvelerde burada da öyle gözüküyor. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah 15 günlük fallarımızla devam edeceğiz aslan burçları sevgili aslanlar. Sizleri çok seviyorum. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoları paylaşmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlarınıza dağıtın. Beğenilerinizi, yorum yapacaksanız da kalp dahi olsa bir yorum yapalım lütfen. Sizlerle büyüdüğüm için, sizlerle geliştiğim için bunlar benim için çok önemli. Cümle de kuramıyorum. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Diğer 15 günlük kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.